Büyük abla duru, dururken küçük kız aynı ailede tabii evlenebilir mi? Ya da ağabey dururken küçük kardeş evlenebilir mi? Örfümüzde, Türkiye'deki örfte ağabey ve abla varken küçüğün evlenmesi sanki bir edepsizlik gibi kabul ediliyor. Bunu asla kabul edemeyiz. Asla kabul edemeyiz. Acıkan sofraya oturur. Tıpkı bunun gibi vakti gelen uygun evliliğini bulan da evlenir. Ama psikolojik bir vaka vardır ortada. Rahatsızlığını yeni atlatmıştır. Ablayı üç ay dört ay daha bekleyelim denir. Ha, bu insani ilişkinin şüphesiz değeri yüksek. Ama abla durduğu için kız kardeş evlenilmez sözü yanlıştır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.